Nayloncu! Eskilere naylon veriyorum! Nayloncu! Naylon! Eskilere naylon veriyorum!
Temiz havlu çıkar, Halim neredeyse damlar.
Olur usta.
Nayloncu! Eskilere naylon veriyorum!
Ne var ne yok, Naylon İsmail!
Sağ ol abi! Aşağı bakkalın oraya birileri taşınıyor.
Gelene hoş geldin, gidene güle güle. Allah! Halim abi yor! Çabuk buradan!
Ayaksi, daha yeni tamir ettirmiştik. Yıkadın mı arabayı?
Yıkadım usta.
Ulan yıkadın, bu ne bu? He?
Vallahi görmemişim.
Niye görmüyorsun ulan? Aklın nerede?
Merhaba Halim abi. Zeynep nasıl?
Sabahın köründe bu çocuğu sokağın ortasında niye bırakıyorsun hatun? Alsana çocuğu içeri! O jikleti de çiğneme çak çak!
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Dükkanı vaktinde açsana lan!
Ee, bugün biraz geç kaldık abi, haklısın.
Geceleri kim bilir nerelerde sırtıyorsun. Erken yat. Bak bana dokuz dedim mi yatarım.
Tamam abi, erken yat bundan sonra. Temizdir abi. Yeni değiştir.
Zeynep! Zeynep! Başımı belaya mı sokacaksın benim? Balıkta pencereye çıkılır mı kızım?
Affedersin abi.
Şerefimiz iki paralık olur. Ne derler sonra?
Bir daha olmaz abi.
Kızım, evladım, sabah sabah kalbini kırmak istemiyorum. Aklını başına topla! Tamam mı? Ha. Kaç defa söyledim bunları ayak altına koyma diye. Hı. Bunu da böyle asma!
Gel buraya, öldürürüm seni, gir içeri.
Bitmedi mi lan daha temizlik?
Bitiyor abi.
Ben kahveye gidiyorum, arabayı al da gel.
Üç kart iki buçuk. Tombalacı beyler hadi bakalım. Bul numarayı, al sigarayı.
Ha. Halim abi geliyor.
Allah, toparlanın!
Ah.
Sıktı artık be! Kes terbiyesiz!
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abimiz.
O musluğu kapat, su boşuna akmasın.
Yap Halim abimin kahvesini.
Bıraktın mı tombalacılığı?
Bıraktım Halim abi.
Aferin. Kumar oynatmak yok. Doğru dürüst bir iş bul kendine.
Peki abi.
Hmm. Allah! Kusura bakma Raif amca, görmedim seni. Nasılsın, iyi misin?
İyi diyelim, iyi olalım evladım, sağ ol.
Sen de sağ ol, eyvallah.
Ha.
Konuşsanıza be! Ben geldim diye mi sustunuz?
Hadi konuşsana be!
Ee, bana ne lan? Sen konuşsana inek!
He? Bugün sinirlenmeyeceğim. Öfkeyle kalkan zararla oturur.
Allah kahretsin be! Ne yapacağım şimdi ben?
Heh. Şu hale bak be, yol ortasına sandalye koymuşlar. <laughs>
Ne hıyarlar minibüsçü oldu be! Sokağın ortasına bırakmış eşşoğlu eşek minibüsü, babasının malı sanki sokak. İt oğlu it!
Minibüs de minibüs olsa dökülüyor. <laughs>
Ulan!
Aman abicim!
Önüne gelen kereste minibüs alıyor. Aman! Kısmetimiz ayağımıza geldi.
Allah!
Aman abi, aman aman!
Bırakın ulan beni! Bırakın! Bugün sinirlenmeyeceğim.
<laughs>
Kusura bakma abi, sandalye çürükmüş.
Sandalye çürük ama arkadaş da ayı gibi maşallah. <laughs>
Çık abicim çık, kahvemden çık!
Ha? Dur ya, dur bakalım ya, ya öyle dayılık etmek yok.
Çık kahvemden abicim!
İndir ellerini aşağı lan! En kralınız gelsin be!
Allah!
Allah! Hangi hıyar attı ulan o sandalyeyi? Allah!
Senin babandır!
Ah!
Senin babandır!
Ah!
Hala konuşuyor! Bırak lan burayı! Eşşoğlu eşek!
Ağzını bozma, fena yaparım!
Bırak! Bırakın ulan! Bırakın parçalayacağım hergeleyi! Hala konuşuyor eşşoğlu!
Erkekseniz teker teker gelin!
Ulan bırakın beni! Tutmayın parçalayayım hergeleyi! Bırakın ulan! Bırakın ulan!
Hadi gene bu seferlik affettim!
Ulan seni gibi delikanlının!
Aman Halim abi yapma gözünü seveyim.
Sen o itlere uyma oğlum!
Sinirlenme abi.
Ulan ne bitmez temizlikmiş bu be!
Ee, şey oldu.
Ne oldu?
Ee, şey abi...
Söylesene oğlum bana, ne oldu?
İşte böyle oldu abi.
Belasını arıyor bu herif! Bırak lan temizliği, atla arabaya!
Haydi Taksim bir iki, Taksim, Taksim! Taksim!
Yıldırım pilot geldi, Taksim bir iki, Taksim bir iki!
Taksim bir iki, Taksim!
Taksim hemen gidiyoruz, abiler ablalar, geç ablacığım, geç!
Taksim burada, Taksim!
Taksim hemen diyor, hemen!
Taksim, Taksim!
Taksim bir iki, geç abicim sen de geç! Hadi Taksim bir iki, Taksim bir iki!
Taksim, Taksim!
Seyir pilot hemen kaçar, Taksim bir iki! Taksim, Taksim!
Sesin çıksın biraz, bağırsana!
Taksim!
Taksim, Taksim!
Taksim!
Bağırsana lan biraz!
Taksim, Taksim!
<laughs> Taksim gidiyor tamam!
Bağırsana lan, herif doldurdu gidiyor!
Taksim!
Bir kişi kaldı gidiyor Taksim! Taksim!
Tamam artık! O bir kişiyi de yoldan alırız. İneğin biri fıtık oluyor. <laughs>
Seni namussuz seni!
Abi sen uyuma ona abi.
Çekil lan! Çekil lan kenara! Kim ulan inek?
Ne oluyor be?
Konuşsana şimdi, kim ulan inek?
Ya!
He?
Ne vuruyorsun be? Akranına çatsana eşşoğlu eşek!
Ne? Eşşoğlu eşek ba!
Üstüme gelme, elimden kaza çıkacak!
Hala konuşuyor lan, hala konuşuyor!
Anne!
Gel lan buraya!
Anne!
Çıkar bakayım ne söylüyor, he?
İmdat! İmdat!
Günaydın usta. Kahveye gitmiyor musun usta?
O hergele belki kahvededir. Karşılaşırsak şimdi asabım bozulacak.
Hı.
Tatsızlık çıkmasın sabah sabah, atla hadi.
İyi.
Kim o? Ulan! Ulan! Gidin lan! Dal lan! Dal! Allah Allah! Bu bizim ustada nerede kaldı be? Bir türlü kalkıp gelemez. Allah Allah!
Kesme şeker gelirse iki kutu ayır mi?
Olur, Davut'a selam söyle.
Merhaba abi.
Merhaba.
Şşt! Bir daha bizim kahveye gelmeyin, tamam mı?
Nedenmiş o?
Öldürür Halim abi sizi namusum.
Boş versene sen, kimi öldürüyor be? Bir gazoz ver içelim baba, tamam mı?
Sen şu karşıya taşınan şoförün muavini misin?
Evet, ne olmuş?
Başınıza bir gelecek var sizin.
Yok ya!
Halim abiye öyle dayı ayakları sökmez oğlum, fena tofladınız siz.
<laughs> Sen ne diyorsun be? Selim abim o Halim denilen herifi dün biçti yedi.
Anlamadım.
Gözünün üstüne iki tane giydirdi, balon gibi oldu namusum.
Dalga geçme lan!
Ne dalgası be! On kişi elinden zor aldı vallahi, bitirdi, yedi, dağıttı.
Sağ ol. Gazoz parası.
Atıyor değil mi?
Vallahi Kerim abi pek atmıyor galiba. Halim abi bu sabah kahveye uğramadı.
Ay. Gözü şişmişse utancından gele.